160 bin üreme noktasında deneyimli personel ve teknolojik ekipmanla 130 araçlık ilaçlama filomuzla yaz aylarında sabah akşam 12 ay boyunca durmadan Büyükşehir'in ilaçlama ekipleri sahada.
Gündüz zaten 12 ay boyunca devam eden larva ve haşere mücadelemiz yaz aylarının başlamasıyla da akşamlarda tam yol devam etmektedir. Uçkun ilacının iş yapabilmesi için akşam hava sıcaklığı 22 derecenin üstüne çıkması gerekmektedir.
Vatandaşlarımız özellikle bodrum katlar gibi su birikintisi oluşması muhtemel alanları kontrol altında tutarak, atıklarını doğru şekilde paketleyip uygun yerlere bırakarak, yaşam alanlarını temiz tutarak bu mücadelemizde ekiplerimize yardımcı olabilir.
Vatandaşlarımız rahat olsun. Bizler sahadayız. İlaçlama araçlarımız mahallelerinden geçerken geçici bir süre kapı ve pencereleri kapatmalarını rica ediyoruz. Belli program dahilinde biz tüm mahallelerde, tüm ilçelerde ilaçlamamıza devam ediyoruz.
Talep, şikayet ve önerileriniz için ALO 185 ve Teksin uygulaması üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Memnuniyetle. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.